Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine harika ve muhteşem ötesi bir videoyla sizlerleyim. Sevgili takipçilerimiz, oyuncu Halil İbrahim Ceyhan'ın sosyal medya paylaşımları yine gündem olmaya ve dikkatleri çekmeye devam ediyor. Yakışıklı Halil İbrahim Ceyhan, Sıla Türkoğlu ile ilişkisinden bahsetti. Sıla Türkoğlu ile ayrılığın ardından kendisini toparlayamayan Halil İbrahim Ceyhan'ın özel hayatında yaşanan gelişmeleri video şeklinde sizlerle paylaşacağız. Sevgili takipçilerimiz, bildiğiniz üzere Halil İbrahim Sıla Türkoğlu ile aynı dizide oynamış ve daha sonra ilişkilerini inkar etmişti. Ancak tüm bunlara bakmayarak oyuncu Halil İbrahim Ceyhan Sıla Türkoğlu'nu hala unutamamış ve onunla olan ilişkisini yaşadıklarının etkisi altında kaldığını söylemişti. Oyuncu Halil İbrahim Ceyhan, Sıla Türkoğlu'na olan aşkını tüm dünyaya haykırmak istedi. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın yeni görüntüleri, özel paylaşımları her zamanki gibi sizler için kanalımda olacak. Buyurup izleyebilirsiniz. Yeni görüntülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.